Hay YouTube. Videoya girmeyi unutmuşum.
Alo, ses deneme, pazar, salı, çarşamba, 2, 3, 4, 5, 7, 10.
Yanımda güzel ekiple birlikte yine efendim.
Ceyhun. Dost.
Efendim.
Şimdi de hiç
Ama 10 yukarı çektim mi 18'lerde falan benimkini.
Şalter kalktı.
Onu bir ara şey yapalım abi.
Bakarız.
Onu bir ara birlikte bakalım.
Tamam.
Şalteri kaldırdım.
Üst katta banyonun kapısı durup dururken açıldı kapalı odanın banyosunun kapısı ama bilmiyorum, burada orb bir şey göremedim.
Okey.
Buraya bir baksanıza.
Yukarıda.
Geliyorum.
Geliyorum. Büyük ihtimalle orada aşağılarda hiçbir şey vermedi.
Bilmiyorum, olabilir.
Şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Niye illa buranın mikrofonu kullanalım diye tutturuldu?
Bilmiyorum.
Niye? Daha gerçekçi olsun diye dedim ben ya.
Aksiyonlu olsun diye.
Evet.
Allah bana sorarsanız hiçbir aksiyon yok.
Aynen öyle.
Burada bir şey atıyor, ayakkabı atıyor. Ayakkabıya baksana.
Yakındakilerle konuşabilirsin yani.
7 derece.
Burada kendisi.
Fark etmez. İsterseniz Discord'a geçelim.
Benim için fark etmez, işime gelir.
Burada kemik var.
Nerede?
İstiyorsanız Discord'a geçelim. Discord'a geçelim bence. Hem bu işin işine gelir. Duydunuz mu?
Bir çıksanız odadan ya.
Moji senin yayın mı gitti?
Yapamadım orada bir türlü.
DC'ye geçecek ya, niye kapatıyorsun?
Tamam, DC'den konuşuyorum. G.
DC geçecek.
Geç DC.
Yani DC geçsek de orada da sesi ayarlayamıyorum bir şekilde. Gene kısık geliyor ama DC biraz daha iyi geliyor gerçi.
Niye? İyi DC o zaman. Bu dolap dolu.
Okey.
Şunlar boş, güzel. Bu da boş. Fotoğraf makinesi. A gördüm. EMF 4 veriyor. Tam merdiven çıkışında burada çıktı. Saldırıya da burada mı başlıyor bu köpek?
Tamam. Parmak izi, parmak izleri, parmak izi var.
Yaşadığı sorun o oyunun sesi çok az gidiyor,
Nerede?
Kapıda.
bizim sesimiz oyunda. Discord'daki sesler de az gidiyor.
O burada da var.
Hangi, nerede kapıda? Hangi kapıda?
Bunlar da var.
Ha geldim evet. EMF 2. 3 oldu.
Ultraviyole.
Burada var, burada var.
Ultraviyole var. Ultraviyole.
Okey.
Su kan bok gibi.
5 oldu ama
Kendini göstertiyor.
Evet, kendini gösterdi.
Fotoğrafını çekebildim mi bilmiyorum ya. Döndüm ama. Etkileşim saydı ya. Çekemedim gitmiş.
etkileşimden dolayı mı? Suyu açtı. Buraya sakla. Allah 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 Allah.
Allah Muhammed.
Biri tüm kameralara dokun bırak yapmış ya. Kim?
Nasıl yani?
Bu ne? Sesini duyamadık. Bayağı hareketli bir hayalet. Nerede? Burada değil mi? Burada görünüyor. Sanki. EMF 5.
Tamam. 5. Ultraviyole.
Alo, alo.
Evet.
Alo. DC'den konuş, DC'den.
Niye sesiniz gelmiyor?
Serçeye gel adam.
DC'deyiz. Sen olmayınca DC'ye geçtik. Kirli su var. Fotoğraf makinesi var mı?
Çektim çektim.
Ha. Bende parabolik mikrofon var ama daha bir şey demedi bu.
Lanetli eşya ne var?
Öldüm. Öldüm.
Şimdi şöyle bir durum var. OBS Mod DC'nin sesini de kısıyor.
Ağzına senin ya.
Nedenini bilmiyorum.
Satayım öldüm ya.
Anlamadım. Adam öldü abi.
DC'nin sesini kısmış ya.
Aa,
Niye böyle gözüküyor?
<laughs> öldüm.
Güzel.
Burun deliklerinden beynini gördük ya.
Çünkü ayarları mahvediyor.
Evet.
Ananı avradını.
Aa, saldırıyor yine.
Çık gir yaptım, düzeldi de.
Çok yavaş lan bu.
Ha, tuza basmıştır abi.
Yaşlı biri.
Tuza basmıştır.
Evet. Aynen tuza bastı.
Tuza bastı evet.
Tuza bastığı için yavaşlıyor.
Bakayım. Tamam. Yürüyüşten biraz hızlı. Hayalet.
Ya, ya beni buldu.
Sana söyleyeyim.
Ve hiç görünmedim bu arada.
Hı.
Ulan sen oraya saklanılır mı ya? Adam akıllı bir yer yok muydu oğlum?
<laughs>
Ne bileyim ışığımı kapattım, en hızlı buraya kaçtım.
Dolap molap bir yere gireydin. Burada yok saklanacak.
Dolaplar doluydu zaten.
Bir yerde vardı ya sanki. Yok.
Yukarıda var ya bir tane dolu.
Yukarıda var.
Ben bu adamı...
İkimiz öldük. Ne yapayım? Uğraş.
Hayda.
Emre abi EMF 5 var dediğinde saldırmıştı ama o yüzden mi?
Ya benim ölüm işte. Kameranın üstüne ölmüşüm. Hayır be. EMF 5 dediğimde saldırmadı.
Saldırdı.
Kanıtlarda şimdi EMF 5 var. Ultraviyole var.
EMF'le yine bakın siz de. EMF 5 ama.
Kaç yaktı?
5 olunca hemen
EMF en
Aç.
saldırmadı.
fazla 4 gördüm ya.
Ben 5 gördüm.
Kaç yaktı?
Banyoda gördüm 5'i. Banyoyu gösteriyordu.
Ben hayalet küresi göremedim. Hayalet yazısına hayaletlerimiz de bakabilir.
İlk kamera da geliyor.
Dondurucu soğuk ruh telsizi. Dotsu birisi tek şeyde bakabilir.
Ne yapayım, gördüğün gibi uğraş.
Bizim kameralar bug olmuş ya.
Artık geceleri ayaktayım. Sabahları uyuyorum. Onun için kimse bir sürü arayan var da bakamıyorum.
Nasıl?
Kameraları değiştiremiyoruz.
Ben dolapta saklanıyorum.
EMF 3.
Haçı yaktı bir daha.
Niye be?
Haç yaktı bir daha. Nagi sen de mi öldün? Yo.
Yok, dolapta saklanıyorum.
<laughs> Ee,
Dolapta saklanıyorum dedi de neden dolapta saklanıyor ben onu çözemedim.
Üst kat dolabında.
Neden?
Bilmem.
Sessizmiş.
Aksiyon olsun.
Nande. Ya aksiyon falan değil.
Nagi kesin bir şeyler yaptı.
Ben bir şey yapmadım. Lanetli eşyayı bile bulamadım.
Kesin. Hı.
Şey, kemik, bebek şeyinin oradaydı, üstündeydi.
Neyin üstündeydi?
Merdivenden çıkınca ilk sağdan,
Nerede nerede?
merdivenden çıkınca sağda ikinci oda.
Maymun evi var. Maymun eli var. Lanet eşya.
Maymun eli mi o?
He.
Ha, kemik zannediyordum ben onu.
Tüm şeyler, fotoğraflar çekilmiş.
Olsun aynı. Telefona zaten hiç bakmıyorum. Telefon sesi kapalı olduğu için ona hiç bakmıyorum. Nedir o? Zaten bir de hep geceleri ayaktayım. Gündüzleri yattığım için. Kimseyle konuşamıyorum ondan. Siz uyuyor olursunuz diye zaten şey yapmıyorum. Aa, kapıya dokundu.
Sıcaklık ölçtünüz mü siz?
Yok, ben ölçmedim.
Ne?
Aa, saldırıyor.
Hiç ona görmedim.
Yok, saldırmıyor, kendini gösteriyor.
Etrafını.
Evet. Koridorda kendini göster.
Burada
Yaşlı bir teyze.
makineler çıldırdı. Durdu. Yaşlı teyze ya. Normal koşma hızından nasıl?
Çok hızlı.
Hızlı koşuyor. Ölçmedik.
3, 2.
Arkanda.
Ne oluyor lan?
Kaç Moji kaç.
Geliyor. Geliyor.
Geçmiş olsun, ben de alır bu.
Beni alsın. Ben kapıyı açtım, beni alsın.
Aa. Sen niye kapıyı açtın?
Niye öyle şeyler yapıyorsun kadın?
<laughs> Moji'yi almasın diye.
Moji kaçar ya. Moji nerede? Moji kaçmış bile.
Moji kaç Moji.
Kaçtım bile sen.
Öldü.
Hayaletin fotoğrafını çekebildim mi bilmiyorum.
İnanılmaz.
Bakayım. Aşağıdaki dolap var ama hiç bakmadım orası içi boş mu diye.
Ya nasıl parabolik mikrofonla paranormal ses tespit
Ya beni
Öyle.
edilemedi ya? Parabolikte şey çıktı, iz çıktı böyle şey.
Öyle diyorlar.
Hani noktalar çıkıyor ya.
o öyle değil. Senin harbiden onun konuştuğunu duyman lazım. Haşır huşur çatır çutur.
Benim şurayı kapatayım.
Ya şu kamera niye bozuldu ya? Dots bakardım buradan.
EMF 5.
Verdi mi?
Evet.
Tamam.
108 çubukları saymıyor muyuz EMF olarak?
Evet, onları sayıyor.
Tamam. 2 tane EMF 5 verdi.
Ulan IMF 5 dedim ya ben.
Tamam. IMF5 var.
Moji'nin gönlü olsun.
Beni gördüğümde ben o kadar büyük bir hız değişimi görmedim.
Defter nerede la?
Yani Jin olabilir mi?
Defteri bir yere mi atmışlar? Bu arada şalterler kapalı.
Olsun, Jin elektronik eşyanın yanından geçerken de enerji alır. Ama Jin'in asıl olayı seni görünce bir hareket etmesi.
Aa, defter burada. Fırlatmış ama bir şey yazılmamış deftere.
Nasıl görüyorsun lan onu?
Az önceki yürüyüş hızını düşünüyorum.
Çok hızlı yürüyor bu arada. Hayalet küresi olmayacak. Ruh telsizi olmayacak. Dondurucu soğukluk olacak. Yazı olacak.
Olacak mı? Emin miyiz dondurucu soğukluktan?
Evet,
Hayır.
dost sensörü.
Hayalet yazısı, dondurucu soğukluk. Bu üçü için bunlar gerekli.
EMF, ultraviyole.
Ha, ha pardon, hayalet kristal lazım. Sadece telsiz var.
Hayalet hızlı yürüyor. Hayalet normal hızdan hızlı gidiyor. Tuza basmadığı zaman. Şu an EMF ile ultraviyole var. Başka bir şey yok. Diğerine bakıyoruz. Dots göremedik. Ghost Orb göremedik. Writing göremedik. Freezing'e baktı, o da yok herhalde.
B.
Bir Spirit Box kaldı.
B.
Yok, Freezing'den emin değilim çünkü ölçerken
Ha,
B.
geldi. 2 ölçtüm, 3 ölçtüm.
tamam.
Daha da ölçmeye devam edeceğim. Eksi verir mi diye. Saldırı geldi.
Okey. Bir daha bakılır ona.
Bu şey çok fazla paranormal ses çıkardı mı? Myling de öyle diyor çünkü.
Hunt'tan kaçman lazım. Parabolik mikrofon görevi var bir de.
Naki sen orada açmasaydın ben kaçmıştım ya.
Odasından çıkınca da hızlıydı. Normalden ne kadar hızlı? Yani benim normal yürüyüşümden hızlı. Tuza basmadığı sürece koşarak yetişiyordum.
Ben seni yakaladı zannettim Moji. Bir daha paran gitmesin, eşyaların gitmesin diye atladım hayaletin önüne.
Atlamasan kaçmıştım ya. Görevin birini almıştım.
Aa, pat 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 mı bilmiyorum. Yani kaç kişi?
Myling çok konuşkan ve aktif bir hayalettir. Bu kadar konuşmuyor kendisi.
Oraya nasıl çıktın lan?
İki kişi.
Aa, yatağın üstünde.
Ceyhun'la ben vardık. Ben köşedeydim. Sonradan bir süre durduk. Sonradan da Hunt'a başladım.
Sizi görünce mi hızlandı?
Beni görmeden önce de hızlı geliyordu.
Yok, ikinizden birini görünce mi hızlandı?
Evet, hızlı geliyordu.
Jinn normalde
Ha,
Beni öldürdü zaten.
hızlı bir hayalet.
Jim bence ya.
Görmedi.
Sadece sizi Jinn hızlı, ya sizi görmeden önce hızlı bir hayalet.
Görmeden.
Sizi gördükten sonra anlık bir yavaşlayıp sonra bir daha hızlanıyor.
Evet. Biz Hunt'a başladığında bizi görmüştü. Kaçtım ben tuzlardan faydalanarak. Daha sonra
Sen ya orada beni öldürdü zaten. Ondan sonrakinde hiç kimseyi görmeden hızlı gidiyordu.
hayır, ben içeri girmiştim ikinci saldırdığında.
Girdin mi seni öldürdüğü zaman?
Hı hı. Odadaydım, beni gördü, ben kaçtım.
Hmm,
Tuzlara basa basa geldiği için çok yavaş geldi. Ama
Var, dondurucu soğuk var.
hmm.
aşağıya indim de çok hızlıydı.
Olur soğuk.
Eve en son 1.9 ölçmüşüm ama evin genel olarak 15-16 derece.
Aa, Jin o zaman.
Negi abla. Negi abla.
Yani emin olmamakla, gidip
Negi abla baksana.
Efendim.
ölçmemekle birlikte
Bana bak.
Ama Taye olamaz ki şu an.
1.9 vermiş.
Ha?
Bana bak.
Görevleri yaparken denersin bir daha bir şeyler.
Tek başıma görevleri denemem çünkü ben gidersem tüm ekip bir anda.
Ha, tamam
O
Hadi gidelim.
gidelim çıkalım.
yüzden herkes işaretledi mi?
Ben işaretledim şimdi.
Jimmy.
Jin. Evet.
Başka bir şeyden şüpheleniyorsanız onu da işaretleyin.
Ha, Jin birini görünce uzaktayken hızlı gider. O zaman Jin. Jin olabilir. Ceyhun'u görmüş çünkü Ceyhun kaçtı. Ondan sonrasında hızlıydı. Zaten Ceyhun'u aldığında dibindeydi.
Ya, Revenant olsa anlarsın. Sizi gördüğü gibi at koşuyor sesi verir. Yani bildiğin depara kalkar.
Ha, Goryo'ymuş lan.
Goryo'yu.
Goryo.
What the fuck?
Goryo mu?
Goryo.
Şimdi o zaman neyi şey yapmış olurum?
İnanılmaz.
Ben dondurucu soğuk var demiştim. Goryo'da
Ben Ucube'yi gördüm.
Goryo neydi? Dots'tu herhalde.
Dots'u görmem gerekiyor.
Dots muydu?
Tabii ki Dots'u göremeyiz çünkü kamera bozuk.
Dots. Dots. Hayır be. Dots kamerayla değil ki. Yine kameradan izlersin de.
Yok, Goryo'nun,
Genellikle kendini yakınlarda insan yoksa kamerada gösterir diyor.
evet. Goryo'nun özelliği o. Sen Dots'u görmezsin ama kamerada görünür. Yani odadan çıkarsın, Dots'u gözlersin, bir
Ha.
Kendinize iyi bakın YouTube. Bye bye.
arkadaşın da gider kameradan.